Arkadaşlar ben bugün, evet bir önceki videomuzda sizlere söylemiştim. Ben artık size Scratch öğreteceğim. Şimdi ilk olarak ben size söyleyeyim. Bu Scratch eğitiminde kod bloklarının ne işe yaradığını bilmeniz lazım. Çünkü sizinle şimdi bir tane proje yapacağız arkadaşlar. Bu projemizin adı hesap makinesi. Beraber bir hesap makinesi yapacağız. Şimdi hemen scratch nokta mit nokta edu'ya girelim. Girmesi lazım. Girmedi. Ee, kapatıp tekrar açalım. Enter dedim. E neden girmiyor? Ha, şimdi girdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, ben hemen girişten Glassesman diye gireyim. Girişe tıkladım. Geliyor. Tamam. Geldi. Şimdi geldi işte. Oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir hesap makinesi oluşturacağız. Giriyor şu anda, yükleniyor. E, tekrar yükleniyor dedi tam ben yapmaya başlayacakken. Tamam. Bunu silelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar dekorumuzu çizelim. Çizime tıklıyorsunuz. Veya isterseniz şu dekor bir, dekor ikiyi silelim. Dekor birde çalışalım biz. Ee, şimdi biz bir tane e, hesap makinesinin arka kısmını yapacağız. Bir tane dikdörtgen seçelim. Burayı sıfır, hatta e, on yapalım burayı. Kalın konturunu on yapalım ve rengini de ben kırmızı yapmak istiyorum. Çünkü en sevdiğim renk kırmızı. Şuradan böyle bir yer koyalım. Burada sayılarımız yer alacak arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık daha yukarıya ve aşağıya indireyim ki e, diğer taraflardan görünmesine gerek yok. Tamam. Devam edelim. Hatta evet ya ben böyle yapayım. En iyisi bu. Burada birazcık açıklık kaldı. Hemen onu da düzeltelim. Düzelttik. Şimdi sırada diğerleri var. Diğerlerini de tamamladığıma göre arkadaşlar şimdi diğer kısmımızı yapabiliriz. Şurada sayılar bulunacaktı. Burada artı, eksi ve çarpı bulunacak. Ee, alt taraflarında da birinci sekme ve ikinci sekme bulunacak. Ben size bunları söyleyeceğim. Neyse ben şimdi rengimi turuncu yapmak istiyorum. Çok güzel. Turuncu rengimi alıp buraya böyle bir tane Dikdörtgen çizdim. Çok güzel. Şimdi burada artı, eksi, çarpı ve bölü işaretleri bulunacak. Ve burada da e, birinci sayı sekmesi ve ikinci sayı sekmesi yazan iki tane buton bulunacak. Ondan sonra hatta ben bunu birazcık daha büyük, büyük, büyük yapayım ki oradakiler sığsın. Şöyle bir şey olsun. Muhteşem. Çünkü diğer kısımda farklı, farklı, daha farklı şeyler olacak. Diğer kısım daha küçük bir şey olacak. Orayı sarı yapmak istiyorum. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada şeyler olacak. Ee, bizim birinci sayı, ikinci sayı, sonuç yazıları bulunacak. Bu hemen dekorun adını değiştirelim. Hesap ma hesap makinesi arka plan dedim. Tamam. Bu artık hesap makinesi arka plan. Şimdi kuklamızı yaratmamız lazım ilk olarak. Ben bir tane kukla seçmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra buradan e, tümünden gördüğünüz gibi buton bir, buton iki ve buton üç var. Ben buton biri sayılar için kullanacağım arkadaşlar. Bunun farklı renkleri var mıymış yokmuş. Neyse en azından biz renk değiştirmeyi biliyoruz. Yani ben size renk değiştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada renk değiştirmekte mavi, yani bakın buradan doldur seçeceksiniz. Ve ondan sonra doldurdan istediğiniz bir tane renk yapacaksınız. Ben kırmızı yap, yok kırmızı olmaz çünkü arka planımız da kırmızı. Ben ee, yeşil yapacağım. Böyle açık bir tane yeşil olsun. Daha güzel olur. Hatta birazcık daha açıklaştıralım. Çok güzel. Bunu bu şekilde kaplayalım. Hatta aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman iki tane renk. Hemen e, ben burayı da e, şöyle bir tane renk yapacağım. Şimdi bakın bu çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Hop buraya yapalım. Ee, güzel oldu ama ben bunu farklı bir renkte yapmak istiyorum. Hemen bunu e, burasını kırmızı, burasını da yeşil yapalım. Ama bu bu seksen dokuz değil, birazcık daha şöyle yok. Birazcık daha kalın olsun. Yüz olsun. Tamam. Hop bunu böyle koyuyoruz. Hop bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. İşte bu. Bunu hemen buraya yerleştirelim. Birazcık da küçültelim bunu. Şu şekilde küçültebiliriz isterseniz. Ama farklı bir tane daha yöntem var. Tabii şöyle küçültebiliriz veya yüzde elli yapalım bunu belki. Tamam dediğimiz zaman bayağı bir küçük oldu bu ama. Ee, yüzde seksen yapalım. Heh, bu çok güzel.
Buton bir değil bu arkadaşlar. Bu buton bir olmayacak. Buraya bir tane şöyle T'den yazı yazacağız. Hmm, mavi renkli olsun. Bu şekilde. Ve yazı tipini buradan istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben piksel yapılmasını istiyorum arkadaşlar. bir yazacağım. Birin rengini değiştireceğim ilk olarak. Birin rengi, evet ben mor yapmışım yanlışlıkla. Şöyle e, yeşil olsun, yok. Sarı olsun bu. Birazcık koyu bir sarı olsun. Tamam. Bu çok güzel. Ve birazcık da büyüteyim ben bunu. Çok güzel. Bir sayımız burada. Tamam. Şimdi e, bunun adı bir olacak. Tamam. Bunun kopyasını çıkart dedim. Doğal direkten iki yazdı. Neden? Çünkü arkadaşlar ikinci bir olduğu için kopyası bu. İkinci bir olduğu için e, buna bir iki yazamayacağı için, çünkü bir iki on iki çekti. E, bir iki yazamayacağı için iki yazdı direkt. Ben de hemen bunun yazısını iki yapalım. iki yapayım yani. Çok güzel. Tamam. iki de oldu. Sıra üçte. üç. Bunu da buraya yerleştirelim. Evet. Bunu birazcık şu, şuraya doğru alalım. Bu burada bulunsun. Bu da burada. Çok güzel. Bu dört olacak. Doğal olarak direkten. Evet arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz ve ben sayıları yapmayı bitirdim. Şimdi sırada neyimiz var? Sırada ee, burada artı, eksi, çarpı ve bölü işaretlerini yapacağız. Ben onları farklı bir tane kuklayla yapmak istiyorum. Buton iki veya buton üç yapacağım. Bence buton üç güzel olur. Artı eksi için. Buton üçü buraya koydum. Kostümlerden. Hemen şu e, buton üç B'yi silelim. Renkle dolduralım bunu. Evet, çok güzel. Etrafını da sadece sarı yapalım. Ve bunu da arkadaşlar hatta aklıma bir fikir geldi. Bunu değiştir diyelim. Ve burayı böyle yerleştirelim. Böyle çok daha güzel olmadı mı? Bence çok daha güzel oldu. Şimdi buraya e, farklı bir tane renkle şöyle böyle bir renk olsun mesela. Bu güzel. Ben bunu beğendim. Bununla e, artı yazacağız.
Şöyle bayağı bir büyüttüm. Ve buraya bu şekilde de yerleştirdim. Şimdi bunun adı artı olacak. Buton üç değil, artı. Çok güzel. Kopyasını çıkart dedim. Bu artı iki değil, bu eksi olacak arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da eksi yapalım. Çok güzel. Ve yerine de yerleştirdik mi muhteşem oldu. Kopyasını çıkart. Bu eksi iki değil. Bu çarpı olacak. X de koyabilirsiniz. Buraya ben hemen X yazısı koydum. Ama küçük harflerle yaparsam daha güzel olacak herhalde. Bunu da küçük harflerle yapayım. Çok güzel. Bunu, bu X'imizi buraya koyacağız. Bir de bunların boyutunu birazcık küçültelim. Bunu yüzde seksen yapalım. Çok güzel. Ondan sonra bunu da yüzde seksen yapalım tabii ki de. Hepsi eşit boyda olsun. Bu şekilde bunu birazcık daha geriye itelim. Çok güzel. Çarpıya gelelim. Çarpı da yüzde seksen olacak tabii ki de. Çok güzel. Ondan sonra son olarak da bölüyü koyacağız. Çarpı iki diyecek bu. Evet, çarpı iki dedi. Ama biz buraya arkadaşlar bölü diyeceğiz. yedinin üstündeki ile bölü dedik. Tekrar buraya da bölü işareti yazıyoruz. Yapıyoruz ve bunu böyle birazcık küçültüp buraya yerleştiriyoruz. Ondan sonra bunu alıp buraya yerleştiriyoruz. Şimdi sırada arkadaşlar şeylerden var. Ee, birinci sayı ve ikinci sayı. Hemen bunu yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar buradan yine bir tane kukla seçeceğim. Ben bu sefer e, buton iki yapmak istiyorum. Ve bunun da turuncu halini istiyorum. Şöyle silelim. Hatta birinci sayı yazalım direkt. Birinci sayı. Bir de bunu kopyalayalım bir arkadaşlar. Hatta şuraya da birinci sayı yazmamız lazım. Evet. Yazdık. Şimdi kopyalay-, kopyalayınca acaba ikinci sayı mı çıkacak? Birinci sayı iki çıktı. O zaman ben bu ikiyi kontrol X yapıyorum. Birini oraya kontrol V diyerek ikinci sayı yaptım bunda. Sen de ikinci sayı ol. Çok güzel. Ama ben ilk önce birinci sayıdan başlayacağım. Text'ten bu sefer pikselde ama farklı bir tane renkte yine. Ee, bu sefer bakalım. Buradan net bir tane renk seçelim.
Şöyle bir tane renk olabilir. Böyle birazcık daha koyulaştıralım. Şöyle bu şekilde bir şey yapalım bu tonlarda. Bence bu güzel oldu. Birinci sayı yazdım. Büyüttüm ve yerleştirdim. Şunu birazcık daha küçültelim. Çok güzel. Bence bu çok güzel oldu. Birinci sayıyı yapıp bitirdim. Şimdi sırada ikinci sayı var arkadaşlar. İkinci sayıya da doğal olarak ikinci sayıyı yazdım. Büyüttüm. Hatta ben bunu sileceğim. Birinci sayını tekrar kopyalayacağım. Burada da hemen şuraya iki yazacağım. Bunu birazcık daha küçülteceğim. Ve yerleştireceğim. Evet. İkinci sayımızı da bitirdik. Çok güzel. Şimdi, şimdi arkadaşlar ee, sadece kod kaldı. Tabii aslında evet, sadece kod kaldı. Şimdi koddan arkadaşlar bir değişkenlere gelelim. Çünkü size de bir tane değişken oluşturacağım. Değişkenlerimde değişkenim değişkenini sil diyebilirsiniz eğer sizi rahatsız ederse. Bir değişken oluştura tıklıyoruz. Buraya birinci sayı yazıp OK dedik. Birinci sayı burada bulunacak. Bir tane daha değişken oluşturacağız. Bu da ikinci sayı olacak. OK dedik. İkinci sayı da burada bulunacak. Ve son olarak arkadaşlar sonuç diye bir tane değişken oluşturacağız. Ve onu da buraya yerleştireceğiz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek şey kaldı. Kodlar. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi kodları ikinci bölümümüzde yazacağız. İkinci bölümde bugün gelecektir. Hepinize bay bay. Görüşürüz.